Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti yeni bölümünde neler olacak? Analize geçmeden önce Kıvılcım ve Ömer'in araları bozulmasın diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Bebeğine bir şey olmasın diyorsanız yorumlara dileklerinizi yazarsanız sevinirim.
Saat 20'de
Son bölümde maalesef üzücü sahneler izlemiş olduk. Ömer ve Kıvılcım'ın bebeği sağlığı pek iyi değil gibi gösterildi. Umarız bebeklerine bir şey olmayacak. Yeni bölümde bebek tehlikeden kurtulacak. Peki bebeğe birisi mi zarar verdi? Evet, bebeğe Kıvılcım'ın yeni kiracısı Beril zarar vermiş olacak. Kısa süre içerisinde bu gerçek de ortaya çıkacak. Beril psikopatın teki olduğunu öğrenen Kıvılcım ve Ömer çok üzülecek. Apo ve Işıl cephesinde de olaylar yaşanacak. Pembe ihaneti öğrenecek ve kıyamet kopacak. Artık Pembe'yi kimse durduramayacak. Apo ve Işıl'ı perişan edecek. Dizinin yeni sezonunda Pembe Apo'dan boşanacak. Sürpriz isimle hayatını devam ettirecek. Firaz ve Nursema da aşklarını zorlu koşullar altında yaşamaya devam edecek.
Zaten Kayhan'ın paragöz olduğunu hepimiz biliyoruz.
Umarız boşanma kararı almayacaklar. Nursema da yüzü gülecek ve mutluluğu yakalayacak. Peki arkadaşlar, sizler dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı, ayrıca yeni analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.